Abi iyi misin abi?
Ben iyiyim kardeşim.
Ne oluyor? Niye bağırıyorsun?
8
Abi ben
8 8.
bir saniye ya. Çok korkuyorum.
Hanımlar beyler, Ufak Tefek Adamların yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Umuyoruz keyifleriniz yerindedir. Yanımda iki gürbüz arkadaş var.
Yerinde yerinde.
Sizin yorumlarınızı okuduk. Dedik ki çok spontane olmuş, şöyle olmuş. Biraz planlı programlı gidin, korku evine gidin. Korku evinde altınıza sıçın. Ben de bu yaşımda ve hayatımda ilk defa korku evine geliyorum. Evet.
Ben de bu yaşımda ve hayatımda ilk defa korku evine geliyorum.
Ben de. Ben de ilk defa geliyorum abi ve
Ve normal şartlarda yayınlarımızda da çok korkan bir ikiliyiz Osko ile ben.
evet.
Hani ben belki tipten belli olur ama bu adamın korkacağı hani pek düşünülemeyebilir yani.
Erkeksi çığlıklar. Bir şey değil mi? Normalde ben hiç korkmuyorum. Bunlarla da alay ediyorum biliyorsunuz. Bakalım gerçek hayatta nasıl olacak?
Sen var ya nana yedin, ben söyleyeyim abi.
Yani.
Büyük sıkıntı.
Kardeşim tek bir soru soracağım. İleride yalnız kalmamız gerektiğinde görevler sırasında.
Sen tek kalacaksın.
Sen kal abi, bizi yalnız bırakma.
Biz iki koca, büyük, delikanlı 95 reli erkek olarak beyazlarımızı girdik ki takım olduğumuzu belli etmek için abi.
Bizi yalnız bırakma. <laughs> Evet.
Tabii.
Doğru.
Çak Osko.
Evet, bu arada sıçtık. Tamam. O zaman abiler,
Başlayalım abi.
Başlayalım abi.
gazamız mübarek olsun. Hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi go.
Şimdi bir eşyaya dokunma ve dikkatlice beni dinle.
Tamam.
Pintipanda, sen bu dakikadan itibaren tek başına kırmızı takımsın. Diğerleri siz de mavi. Önümüzdeki bir saat boyunca sana takımınla sesleneceğim. Dikkat et, takımını karıştırma.
Tamam. Kırmızı.
Üzerinde ölüm tehlikesi yazan kapılardan uzak dur. Askerlerime veya cesetlerime sakın dokunma.
Yerleri
Onları kızdırmak istemezsin.
İstemeyiz ben hiç.
Son olarak sakın unutma. Buradan sadece bir takım kurtulacak. Bol şans. Oyun başladı.
Biz çıkarız söyleyeyim.
Bana bıraktığım ipuçlarını takip et.
Nah çıkarsın.
Ha.
Tamam, bunları çekiyoruz.
Şimdi bir tık beraberiz ama abi, haberin olsun yani.
Tamam kardeşim.
Tamam, şu anda beraberiz abi.
Evet.
Bak ayrılığımızı bir kenara bırakalım.
Ama
Şu anda hepimiz
tamam.
Evet.
dostuz, tamam mı?
Kimin çıkacağını en son dert ederiz. Tamam.
Bunların çıkacağı noktaları mı bulmamız lazım?
Ah, açtı.
Açtın mı? Kaçmış?
Bir şey. Ha. Bir şey.
Ne?
3, 2, 8.
Tamam, sağ ol. Yürü.
Ben önden gitmem abi, gel.
Arkamızda.
Ben
Yürü abi.
şu ana kadar bir şey söyleyeceğim. Ben korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Sen korkmadın, ben korkuyorum. Sen?
Ben de korkuyorum.
Ufaktan ısınıyoruz, ısınıyoruz.
Hadi.
Evet. Kadıköy Frankenstein Korku Evi. Bekle. Ufak tefek adamlar geliyor. Karizmatik bir şekilde adım adım yavaş yavaş.
Çok da gelmiyor abi, öyle de demeyelim yani.
Aa bak ne güzel renkli yer.
Bak burada kesin birisi yatıyor.
Yok yok. Değmiyoruz.
Haberin olsun abi.
Hiçbir şeye değmiyoruz abi. Bize söyleyeni yapıyoruz sadece.
Topçuklar var.
Abi hapis.
Ayaküstü kapıyı kapat.
Abi. Abi.
Selametle arkadaşlar. Kendinize...
Abi kendine çok iyi bakıyorsun.
Eline birer top al ve bütün Hedeflerini vurmaya başla.
Eline
O kolay.
Hedeflerini devir.
Nereye vuracağız?
Buradaki hedefi yapacağız. Abi Survivor olduk. Hep istemişim bunu yapmak bak.
Peki bir şey, bir dakika.
Oğlum bu hedef
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum, Kalmazsa ne olacak?
Lan deviremiyorum. Kalmayacak büyük ihtimalle.
Kalmazsa dur.
Çok sevgili İblis Bey, kalmazsa ne olacak?
O yemiyor.
Ama deviremiyorum lan.
Adamlar eğimli yapmış.
Abi burada dalga var.
Dalga.
Ben vurdum devrilmiyor. Abi arkandaki ne?
Nasıl lan? Sıçarım ha. Göt. Göt. O sen niye korkutuyorsun?
Ne yapacaksın? Lan bak adamın asabını bozma lan.
Düşürdü mü?
Ne oluyor lan?
Abi bir şey diyeceğim. Sallanıyoruz.
Bu adam oynuyor kanka.
Düşürebiliyor musun?
Ah oğlum.
İkisi düştü.
Düşürüyor musun?
O. Yok vuruyorum düşmüyor.
Sana kalsa sabaha kadar top atacaksın.
Bana diyor olabilir bunu. Haklı olabilir.
Tamam.
Haklı olabilir.
Tamam tamam.
Şifren yandı.
Aha şifrem yandı.
Şifreni gir, kareye bas.
Biliyor bak 25 89 kare.
Bak stres yaptım. 64 lan 8'miş şeyden görüyorum. 84 28.
89.
O benimki.
Tamam abi. Al.
Hadi görüşürüz. Evet. Ha. R5. Oğlum R5 7. R5. Şu ne? Aldım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya bir
Geçtiğin kapıyı kapat. Odanda raftaki gibi 4 tane harf bul.
Burada bir şeylerimiz var. Şimdi 75 tamam. Çok gerildim. Burada neler var? Burada bir şey yok. Burada neler var? Burada bir şey yok. Az siktir. Hey! <laughs> Ya yardım et babuş.
Korkuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mavi takım harflerini yanına al. Harflerini yanına al.
Aa bizimkilerin sesleri geliyor.
Mavi takım arkadaşını yanına çağır.
Arkadaşım.
Ses var.
Labirentte yalnız değilsiniz.
Lan ışık söndü.
Yok.
Korkma gel.
Oğlum bıraksana kolumu.
Abi çok sessiz ya, çok sessiz.
<laughs> Bırak.
Harflerini diziyorum.
Şimdi burada bir anlam ama neye göre dizeceğiz?
Şey, küçükler.
Diz önce bakalım. Oğlum harf diyor.
Harf tarafını diz oğlum.
Tamam. Bir harfe ihtiyacımız var. Abi labirentte deme.
Eksik harfin varsa labirente dön ve bul.
Taş kağıt makas yapalım, kaybeden gitsin labirent.
Aa. Bir dakika, ben kardeşim bunu düzenliyorum. Bir dakika.
Tamam, o düzenliyor.
Fran 2.
Osko, taş kağıt makas, taş kağıt makas. İşte biter, işte biter.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Oğlum çok harf eksik zaten.
Eksik harfin varsa labirente geri dön.
Yürü yürü. Hadi hadi. Korkma. Ben varım.
Eksik harfin labirente yok ise
Geliyor musun abi?
Yürü yürü.
labirente geri dön.
Osko tek kalsın, dur ya. Şuralara bak.
Sen neyi bekliyorsun?
Ben neyi bekliyorum? Doğru söylüyorsun.
Buldum.
Ben neyi bekliyorum?
Kaç harf eksikti?
Bismillahirrahmanirrahim. Çok karanlık ama.
Arkanda bir şey yok değil mi? Yok, şuraya doğru gitti abi.
Abi yok yok, bir şey yok.
Dur.
Bir şey diyeceğim.
Buraya.
Bağırma!
Ne oluyor lan?
Bağırıyorlar. Abi! Osko bana dokundu abi.
Korkma. Ne oluyor? Tamam.
Osko bana dokundu.
Şuralara bakın.
Geriliyorum. Beraber.
Şuraya bak. Burada.
Burası çok dar bir yere çıkıyor. Buradan gidebilir miyim?
Al. <laughs> Lan korkmayın, dur.
Sen niye kaçıyorsun?
Al.
Bak korkuyorum.
Ver. <laughs>
Adımı yaz.
Frankenstein.
Abi iyi yok mu arada? Ne değil?
Oğlum bu Frankenstein sabahtan beri iblis diyoruz bu adama biz ya.
Lan göremiyorum.
Abi bak.
Ha, Frankenstein.
Abi.
Tamam doğru.
Adımı yazmayı biliyor musun?
Ha pardon lan. Korkma, geçti. Hayır oğlum.
Sen niye benim terapistim gibi konuşuyorsun?
Fran
Al ayağıma yiyor. Al.
Keş. Tamam I. Bir harf eksik mi peki lan?
Frankeş.
Yazdık Frankenstein'ı.
Ama bir tane iyi eksik burada sanki.
Hayır. Fran.
Ya yazamamışız abi, yazamamışız.
Keys. Bir harf, bir harf, bir harf.
Aa, bir harf eksik zaten.
Ya hay sıçayım ya.
Allah'ım sen yardımcı ol Allah'ım.
Kardeşim Fran neyse o harf gelince anlarız.
Abi iyi misin abi?
Ben iyiyim kardeşim.
Ne oluyor? Niye bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Abi sen niye bağırıyorsun?
Tamam.
Birisi geçti. Vallahi birisi geçti.
Bana kanka.
Birisi geçti.
Son eksik harfini de bul acele et.
Hadi ışıklara bak.
Hala bir harfin eksik.
Abi. Abi
Hadi hadi go go.
Tamam.
orayı aldım, orayı aldım.
O ileride sağa dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
O ileride sağ birisi geçti Tuna abi.
Orayı. Abi sağa git. Işık takip et abi.
Anneler ve avratlar adına geliyorum.
Burada.
Lan aldım, çıkın çık hadi tamam.
Gel.
Son harf, yürü yürü korkma.
Lan buradan.
İlerle ilerle, sol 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 sol.
Abi buradan değildi, buradan mıydı?
Burada, burada, burada.
Ulan ilk defa ben yol gösteriyorum, olacak iş değil ha.
Nasıl sıçayım ya?
Arada dedim.
Nasıl sıçayım?
Size dedim Frankenstein.
Gel tamam.
Özgür çok korkutuyor
Dur.
Kurtuldunuz mu?
ya.
Abi beni niye çok korkutuyorsun?
Frankenstein.
Beni daha çok korkutuyorsun abi.
Evet bak arada N harfi varmış gerçekten.
Ya sayıya döndür. Sayı yap onu, ben sayıyı gireyim.
Az evvel doğruydu bu arada benim yaptığım.
Evet.
Bu olmaz bu sayı.
Tamam dur sakin. Bak Frankenstein
Ben sözelciyim abi.
7290. Tamam 7290 7240 artı Allah 7000 bir dakika
Ben de eşit ağırlığım. Ben de
Özcan abi sen niye korkuyorsun abi?
7240 8240 8740
Adımı Frankenstein oluyor.
Abi ben bir dakika. Bir dakika, bir saniye ya.
8 8 7 6 0. Güzel. <laughs>
Ne vuruyorsun abi ya?
Ha, korkmayın, korkmayın.
Al işte. Şunu bir çeker misin?
Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, esiyor. Oh, çok güzel.
Işık verme Oğuzhan abi.
Ne bu?
Bu esmesi iyi bir şey değil sanki.
Sana
Sana odaklandım.
Burada.
odaklan.
Yuvarlaklara odaklan.
Tamam. Burada ipuçları var.
Lan! Lan!
Hocam. Hocam ben açıklayabilirim.
Oğlum ağzını öptü beni.
<laughs>
Beni öptü. Beni öptü abi galiba. Bir şey gördüm orada. Beni öptü galiba. Beni. Yanlış görmedim değil mi? Resim verdi.
Ben öyle seni, ben öyle.
Bu arada İngilizce öğretmenime de teşekkür etmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü Frankenstein'ın nasıl yazıldığını bu stres altında bir tek ben biliyorum.
Niye ters yapıyorsun? O ne lan?
Neye bakayım?
Ayak.
Ah.
Aa, 36,5.
Sons of Forest. Sons of Forest yeriz, pişirip yeriz işte bunları.
Abi yapma, ben yemem.
O Koa yiyor bu böyle şeyleri, böyle pis şeyleri koa yer.
Evet, evet. 4 adet poster.
Evet burada.
Posterlerinin sayfa numaralarına göre yuvarlakları doğru konuma getir.
6. Ha 2. Tamam bir dakika bu
9.
Kadını kontrol et.
Kafes, göğüs, göğüs.
Benim 4.
ikinci sayfa göğüs kafesi ne yazıyor ki kenara? Ha, rakam bulacağız.
Hadi.
2, sen şuradasın. 2.
Tamam 6'yı bu göremedim orada. 6 nerede? Kapıyı kapat.
Tabii ki efendim.
Esiyor kardeşim.
Ama kapatamadım.
Tamam, kapıyı kapat.
Kapatamadım. Ne oluyor?
Korkma. Korkma tamam geçti. 3 9 3 9
Tamam, 1 R.
1 R, 12 gördü.
3 9. Alp 9'u bul burada, ben bulamıyorum.
Bulayım.
3. Sayfa 9.
Kaka mı lan bu?
Ne?
Ha fil kakası.
Yaptım.
Her şeyi yaptık mı?
Bu ne?
4 neydi 4? 4 P'ydi. P 6, 9 P.
Aa, silikon. Aa, yine geliyor, yine
Abi.
Tamam korkmayın.
geliyor. Yine geliyor.
Korkmayın. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. 3 kişiyiz. 3 kişiyiz gel.
Tamam.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Konuşmayı da kesti ya bak adama.
Oğlum sakin.
Böyle böyle yaparsın.
Sakin.
Konuşmayı da keser ya.
Odaklan. Odaklan. Sakin bakın. Başka bir şey belki görmüyoruz. Ben size dedim 6 diye.
Ha A'ymış ulan Allah. R yaptım.
Lan koş.
Aa, açıldı, açıldı.
Koş. Aç.
Başka.
Aç korkma. Ya hak. Uç.
Burada bir şey var.
Tamam.
Abi.
Abi yapboz.
Burada bazı kimyasal atıklar keşfettim. Burası tehlikeli.
Girdiğin kapıyı kapat.
Yapboz, yapboz.
Kapıyı kapatın.
Yapboz.
Yapboz, çabuk çabuk.
Yapboz. Buldum.
Tamam.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya ışık eksiğimiz var, göremiyorum.
Burası galiba 4 artı 2 falan olabilir abi.
Bak. Şu.
Burada bir şey var.
Tamam, ben yapıyorum bunu.
Bayağı geniş yani.
<clears throat> Sembol.
Ya, tamam onu şey yaptık. Koyun. Hayır oğlum.
Tamam, gördüm.
Bura mavi renk lan.
Bu da kahverengileri şöyle koy işte.
Abi hepsi kahverengi.
Ama işte böyle çevresi işte oğlum. Ha.
Ha sen diyorsun ki orası açık.
Evet.
Akşama kadar buradayız.
Oğlum siz IQ'yu mu kaybettiniz lan?
Abi bana bakar mısın? Gözlerime bak. Korkuyorum.
Tamam doğru.
Korkuyorum.
Mantıklı.
Korkuyorum.
Aa gel el bak göster. Gene bak al seninkiler Osko.
El var. Merhabalar.
Bak bebek geliyor.
Manyak mısın?
<laughs> Müzik kötü mü oluyor? Hocam bu açılıyor mu? Bismillahirrahmanirrahim.
Ben onun arkasına baktım. Bence bunlar tamam.
Altında olabilir mi?
Ya.
Yok.
Abi.
Bunlar açılıyor mu? Çok anlıyorum ya. Şunun içi.
Abi bence bu kadar ya.
Ozan yerleştirin.
Abi IQ al tamam koy onu.
Yap.
Nasıl koyacağız?
Böyle.
Onu bir bütün haline getir.
Aa, abi bir parça var.
Aşağı yok mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Kırmızı boş kalacak olabilir mi?
Abi açılıyor mu bu ya?
Bakın açılan, oynanan bir yer vardır oğlum.
De şöyle olacak.
Gerçek korku böyle bir şey arkadaşlar. Oyunda çığlık attım, ettim ne olacak? Ne yaptın Osko?
İyi misin?
Hallediyorum abi, hallediyorum.
Tamam.
<laughs>
Ben gerçek korku oyunu oynarken, yani korku oyunu oynarken bu kadar terlemiyorum.
Evet ben de terlemeye başladım.
Burada herhalde
Güzel.
Yapamadım bu arada.
biraz aksiyona da girdiğimiz için sıkıntı oldu.
<laughs>
Evet, oyun bozuk.
Tamam. Sıra bende.
Ses bozuk. Yap abi.
Sıra bende. Tamam.
İpucunuz var mı acaba? Bunu biz çözemedik de beynim hissetmedi korkudan dolayı. Frankenstein Beyciğim.
Sarı parça artı şeklinin altına denk gelecek.
Hangi parça?
Diyor ki...
Telefon joker hakkı.
Ha o tamam.
Ya sen var ya mükemmel bir detaysın ya. Seni çok seviyorum ya.
Ama burası boş kalıyor.
Hadi öptüm kapat şapşal. Arayacağım sonra.
Evet ama böyle olsun. Onu da öyle koy.
İlişkiniz böyle yürüyor yani. Bak bu doğru info.
Bu abi.
Ozan şu. Bak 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 bu.
Tuna abi yaptık. Vallahi yaptık. Koy koy. Allah kahretsin.
Oh be
Oh be işte bu.
Kahretsin.
Helal olsun.
kardeşim ya. Bravo be.
Helal olsun, helal olsun abi.
Yaptın be kardeşim.
Oh be yarabbim.
İşte bu.
Ne bu kadar uğraşılacak iş değildi bu ya.
Yaptık.
Bu bu kadar uğraşılacak iş değildi ya.
Şey gitse ya.
Açık kapı.
Abi o çok, çok önemli.
Kapı.
Kimse yok değil mi burada?
Son parçanı da bul.
O parçada mı bu?
Hasiktir.
Altında.
Aç.
Işığı kapat.
Işığı kapat.
Işığı kapat. Son parçanı biliyorum ben ne yapacağını seni.
Al.
Korkmayın, korkmayın.
Kesinlikle bir şey olacağını düşünüyorum.
Kim elledi lan götümü?
Bana dokunma.
Bir götümü elledi.
Ben edemedim.
<laughs> Oku, dikkatli oku.
Gripin beni.
<laughs> Tamam, sakin.
Burada bir delik var.
Ne haber?
Burada bir delik var abi.
Oh tamam geliyor.
Kork.
Geliyor. Geliyor. Esene.
O siktir iki oldu.
Ay
Ananı avradını.
Abi.
Açıklayabilirim bir dakika. Kardeşim.
Abi çok kalabalıklar.
Osman!
Çok kalabalıklar. Alırım satayım.
Azıcık delikanlı ol lan!
Tamam. Tamam. Tamam.
Ayağa kalk!
Tamam hocam bir şey diyeceğim.
1, 2, 3.
Ya yerde oturan arkadaşa yaptın. Abi sen de
Çok stres.
<laughs> ne yapıyorsun? Niye imana geldin?
Abi mekik çektim.
Bir parça tamam.
Bir parça. Ya ama bu olmaz ki.
<laughs>
Bir parça daha lazım diyorsun, geliyorum.
Eksik parçanı bulamadın mı?
Yine önümü göremiyorum ki ben.
Bulamazsın. Çünkü o odada değil, geride.
Aha.
Yedim, geride.
Kırmızı takım sadece kırmızı takım.
Abi hoş geldin. Flaşı aç
Bismillahirrahmanirrahim.
Işıkları takip
istersen.
Mavi yanıyor, siz
edin.
Ya yasak mı dedi?
gidiyorsunuz mavi takım.
Neyi yapayım?
Aç, pardon aç. Oh!
Abi gel şuraya, hakkını helal et bana.
Nasıl açacaktım?
Bir şey diyeceğim.
Abi kusura bakma.
Gerçekten hani bir laf vardır ya, korkudan yerinden sıçran. Yemin ediyorum şöyle sıçradım yerimden.
Aynısı bana oldu, senin ayağına basmak zorunda
Ha.
Açık değil.
kaldım. Bir şey açabilir miyim?
Işık açık zaten.
Ha, yavaş, zarar gelmesin ya.
Ha. Yok buralarda. Yok.
Oğlum.
Geride kalmayın işte. Onu diyorum. Geçin içeri.
Ya Özcan abi sen...
Geç. Kapıyı kapatın. Bu ne? Burada.
Abi Nord, Bannerlord haritası.
Burası Frankenstein. Romanya mıydı lan Frankenstein?
Haritaya odaklan.
Tamam.
Slovakya mıydı abi?
Haritada bulman gereken eksik parçalar var.
Evet.
Tamam.
Ama bil bakalım bu parçalar nerede?
O konu aa!
Evet.
Orada mı?
Önünde.
Hadi yürü. Bu defa önden siz.
Ya delikte mi?
Aa yeter.
Herkes sırayla kolunu deliğe sokacak.
Ananı avra... O benim en büyük fobim.
Nerede?
Parçasını
En
Ama bir
alacak.
büyük fobim.
tamam ben yapamam.
Herkes sırayla tek tek.
Benim fobim yok da.
Allah'ım.
Tamam geliyorum bak.
Kolunu deliğe sok, eksik parçanı al.
Abi benim...
Kolunu
Sok
Tamam
deliğe
lan!
şimdi
sok.
Sok kolunu,
geliyorum tamam.
Eksik parçanı alamazsın.
konuşma!
Geliyorum.
Önce kırmızı takım sokacak.
Ama içeride zaten beni daha niye bir daha yapıyorsun?
Kırmızı deliğe sok.
En büyük, tamam en büyük fobim.
Dikkatli ol, çarpılma.
Hocam elimi <laughs> sokacağım izninle.
Sokabilirsin. Ben sana güveniyorum. Hadi.
Tut elimi tut.
Gidiyorum.
Abi. Ananı çok korkuyorum. Aa! Ah! Oğlum bu benim en büyük fobim bu arada.
Aldı mı?
Yapamam ben.
Yeni. Geldim.
Abi
Ben sokacak mıyım?
Soksana.
Sokuyorum. Ha tamam sen.
Ben mi?
Ben değil.
Abi böyle özel istek mi var?
Ya.
Adam bana dedi sok dedi bana dedi.
Yapacak bir şey yok.
Ben arkandayım kardeşim.
Sen sok.
Oh. Biliyorum çok zor, biliyorum çok zor. Tut. Elektriği ikimiz de yeriz. Aa!
Abi!
<laughs> Bak ben de yedim.
Aldı mı?
Aldım.
Tamam ben gel. En sevdiğim. Tamam.
Sınır.
Geldim sokuyorum. Bir şey yapmıyorum tamam mı? Vermedi. Vermiyor. Abi vermiyor.
Bak bak gel diyor, gel.
Ha geleyim ben tamam özür dilerim.
Sen de ona bir şey de.
Ha Allah. Ne oluyor şimdi?
<laughs>
Koltuğu kaptırma.
Seni seviyorum yazıyor. Ben de me too.
Ya bir elimi tutsun.
Bunlar girmiyor benimkilere.
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Tamam.
Abi. Abi. Tutuyorum. Gel, titreme.
Abi.
Titriyor. Kamera titriyor.
Abi. Tamam.
Kamera titriyor. Kamera.
Allah'ım bir şey. Ah, niye yorgun diye bir şey olmuyor. Bu benim ama tek fobi, en büyük fobilerimden.
Dur. Kamera.
Abi
Vermiyor, gelmedi bir şey elime.
sen artık oynamaya başladın ama.
Nasıl oynamaya başladım?
Pardon.
Ha, istemek mi gerekiyor?
Ama bir tane parçam bende kalmış.
Ha.
Nerede kalmış?
Oh.
O parça delikte değil kilitli.
Allah.
Bağırmayın, korkarım. Abi önümü görmüyorum, önümü.
Ha ışık.
İçeri gir.
Giremedim. Fake attım.
Lan gir, lan gir, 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 gir.
Fake attım. Sağda var. Sağda birisi var. Sağda birisi var.
Yok.
İlerle.
Sağ.
Sağda birisi var.
Oğlum.
Bağırmayın.
Lan heykel o enayi.
Heykel mi?
Heykel.
Bok heykel, bu gerçek.
Kanka heykel de.
Heykel misin?
Sen heykel misin?
Bir dakika bakayım.
Heykel.
Heykelmiş lan.
Heykel gibi.
Tamam.
Tamam.
Allah
Bu heykel değil, bu heykel değil, bu heykel değil.
ley.
Kameraman burada.
Of.
Tamam.
Kilo verdim ya.
Işık yasak.
Da abi ne yapıyorsunuz adama?
Eksik parçaları bul.
Tuna abi.
Eksik parçaları bul diyor.
Parça var, çabuk bul.
Abi satayım, satayım.
Kanka böyle bir şey olabilir mi?
Oğlum çok heykel zannettim.
Nerede? Bir şey değilim.
Abi orada. <laughs> Esselam. Abi bir saniye.
Osko parça. Ah ağzına kalk.
Abi çabuk lan, nasıl kalkayım, nasıl kalkayım? Gelmeyin lan.
Parça bul Osko, o ne?
Buldum oğlum, buldum parçayı.
Parçayı al ve geri dön.
Parça nerede?
Ayak o ne parçası, ayak bulmuşsun. Sandığa bak.
Al ve geri dön.
Sandığa bakın.
Sandıkta.
Gerçek mi?
Sandıkta değil ama ya.
Kapandı kaşık.
Abi bir tane var. Bir tane mi bulacağız?
Ah, sandığa bak.
Bir tane mi buldum? Tamam buldum. Bir tane buldum. Bir tane. Bir tane bulacaksın.
Aldıysan geri dön, acele et.
Tamam bir tane buldum. Önümü görmüyorum.
Geri dön.
Geri dön, geri dön.
Önümü görmüyorum çünkü.
Ben de görmüyorum ama.
Hayır satayım tamam. Önümü görmüyorum. Allah Allah.
Allah belanı ver. Ben tek başımayım burada. Niye hızlı olmuyorsun?
Abi. Abi.
Ya.
Çek ya.
<laughs>
Abi şey.
Çek Osko'cum.
Ha.
Ha.
Diyorum.
Uzun ince bir yol.
<laughs>
Bu yolda yapman gereken tek şey ışıkları takip etmek ve
Ben bir dakika. Hemen nasıl gideceğim? Tamam, ben kameraman geliyor.
Ya bu bizim ağzımıza sıçacak ya abi.
Abi yürü bak, arkamız hiç sağlam değil.
Gelecek abi.
sakın arkada kalma.
Abi
Arkadan kalma.
Abi. Abi koş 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 koş.
Allah! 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 Devam et, devam et, devam et. Devam et. Abi vallahi geliyor, yürü.
Burada çok gittin, geri dön, aşağı in.
Ya inmeyeydik ya.
Işıkları takip et.
Neden aşağı in?
Burada.
Çıkış ışığı.
Beni bekle.
Hayır burası ışıkları takip.
Hayır burası, korkma.
Oğlum ışık.
Start new game mi? Ah iyi, oyun çıktı lan en azından.
Buradan bir şey çıkabilir.
Ay hayır ya.
Gel.
Oh, kapıyı kapa. Kapıyı kapa bak, hala öğrenemedin şu işi.
Aramdaki kapıyı kapat, sadece bir takım.
Ha.
Ben gelecek mi?
Abi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Ne oldu?
O kapıyı sen kapat.
Tamam.
Start New Game'e bas, oyuna
Bismillahirrahmanirrahim. Ama hocam. Ama hocam.
Start New Game'e bas, oyuna başla.
Hocam. Ben bu kapıyı kaparım. Ne oluyor lan?
Bak.
Kapatıyorum. <laughs> Elimde de kapatacak götüm yok.
Kitle kitle.
Neyle kilitliyim? Yok ki.
Hadi. Bulmaca.
Beni mi kurtaracaklar?
Bulmacayı çözün. Çözemiyorlar. Sabaha kadar buradayız.
Vallahi iki kişiler ya, eşek değiller ya.
Çok daraldı, nefesim daralıyor.
Evet, Frankenstein.
Sen monitördeki Start New Game'e bas. Oyuna başla.
Ha, anladım. Evet.
Şuydu, şuydu, şuydu.
Dur. Bunda bu mu?
Hayır, şu adamla şu.
Ha, tamam.
Hayır.
Allah'ım. Hook. Hayır.
Hayır, bak ona bir daha bas. Bu çözdüler.
Ah.
Aa, kapandı. Bir şey olacak.
Ha siktir.
Gözümü kapıyorum ben.
Allah'ım galiba.
Aa, gözümü kapattım.
Şuraya galiba.
Buradan mı?
Sen olduğun yerde kal. Az önce kapattığın kapıyı aç.
Ha oraya.
O değil, diğer kapı.
Ha. Kırmızı takım ışık yanıp sönen oda. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede kolu?
Az önce kameramanı yolladığın odaya. Sen geç.
Bütün olaylar burada dönüyormuş arkadaşlar.
Aynen. Şu halime bakar mısın? Ter içinde kal.
Kırmızı takım bil bakalım ne oldu?
Kaybettin. Allah kahretmesin. Elinize sağlık.
Kaybetti.
Teşekkür ederiz.
Mavi takım çoktan kazandı bile. Altında ışık yanıp sönen kapıya sırtını yasla. O kapıya sırtını yasla.
Şimdi arkadaşlar temas edelim mi, şok basalım mı?
Efendim?
Temas edelim mi, şok basalım mı?
Yok, temas yok.
Şokun en kolay basın.
Temas yok.
Şok basalım mı?
Basın.
Şok basalım nasıl?
O ne oluyor?
Elektroşok teaser 8 volt bir elektrik değdiriyoruz. Şoku montaja teşekkür ederim.
Değdirmeyin, değdirmeyin.
Değdirmeyin abi, çok kötü olur.
Değdirmeyin sakın.
Yazık ama.
Kabayete bacağına basıyoruz. Çok ufak bir
Yok yok, değmeyin, değmeyin.
İşte şimdi sıçtın kırmızı takım. Senin için bizzat ben geliyorum. Aç gözlerini yüzüme bak. Kaldır kafanı yüzüme bak. Yüzüme bakmadan buradan kurtulamazsın.
Kırmızı takım buradan kurtulmak istiyor musun? Seni duyamadım. Sesin çıksın biraz. Odadan çık, ilerle. Işıkları takip et.
Yemin ediyorum su içinde kaldım. Şu hale bak.
İlerle.
Şöyle kaldığımızı düşünmüyorum.
Tuna bizi öldürecek.
Sola aşağı in.
Kazandınız mı yani?
Evet de buradan çıktıktan sonra kazanamadık yani.
Sola
Bizim içimizden geçecek bu adam.
Bizi var ya.
Ama bu sefer hızlı ol.
Bak D5.
Çünkü bu sefer yakalarsam bacaklarını keseceğim.
Kamera sıralamasıyla izleyebilirsiniz. Açtın mı kapıyı? Geliyor. Burada. Birazdan arkadan çıkacak.
Gel arkaya. Bravo bravo.
İyiyim ya, siz nasılsınız? Ne yaptınız?
Bravo, geçtik abi, biz kazandık.
Vay helal olsun. 2'ye 1 iyi kazandınız ha. Tebrikler.
Elinize kolunuza ama sesim kesildi gitti.
Allah belanızı vermesin. Ben en çok ben korktum. <laughs> Vallahi çok güzel. Elinize sağlık. Gerçekten korktum.
Sevgili Kadıköy Frankenstein. Korku evini biraz muhabbet edin, benim soluklanmam lazım. Hanımlar beyler, 3 delikanlının, ufak tefek delikanlının korku evi macerasının bu bölümlük sonuna geldik. Kapanışı da özellikle aramızdaki en delikanlı arkadaşımız Osko'nun yapmasını istiyoruz.
Buyurun.
Buyur kardeşim.
Yani arkadaşlar, evliliğimizin yürümesini istiyorsanız <laughs> bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bu arada Frankenstein ekibine de çok ama çok teşekkür ederiz.
Evet. Çok içten
Evet, çok çok teşekkür
Çok sağ olsunlar, çok
bayılıyoruz.
ederiz.
yardımcı oldular yani.
Bravo, bravo.
Kadıköy'de yerleri vallahi müthiş bir deneyim. Bence deneyebilirler gelip yani.
Mükemmel, mükemmel abi.
Aynen öyle.
Tavsiye ederiz vallahi.
Öyle arkadaşlarınıza eziyet yaşayıp korkmak ama bir yandan eğlenmek ve kimin gerçekte daha delikanlı olduğunu bizzat görmek istiyorsanız
Evet.
Bizde mesela ben, Osko, sen aynen.
siz de gelin. Sen tabii ki. Ben en korkanınız falandım ya, olamaz böyle bir
<laughs>
En delikanlı ben.
şey. Bu arada sensin.
Tabii.
Doğru sensin abi.
Kesinlikle abi.